Şu Batı Park'taki Samsunspor'un altyapısını oluşturan, geleceğimizi oluşturan tesisler hakkında son bir gelişme ne yaşandı? Siz onu Futbol Federasyonu'yla Bakanlar, Spor Bakanı.
Anladım sorunu. Teşekkür ediyorum. Aslında bu olayı çok büyütmemek lazım. Çünkü bakıyorum Samsun'da iş güç yok. İnsanlar işte birilerine saldırmak, bir haber yapıp ortalığı karıştırmak. Ben çok üzüldüm. Açık ve net söyleyeyim. Bu olayın buralara gideceğini bilseydim hiç ağzımı açmazdım. Ben kötü niyetle söylemedim orada. Bir şeylerin biraz hızlansın, olumlu olsun ya da insanlar ne oluyor bilsin diye söyledim. Ama hiç kimse bu olayı çözmek için elinden bir şey gelmiyor ya da biz gayret göstermiyor şey olarak, medya olarak. Sadece gürültü yapıyorlar, suyu bulandırıyorlar. Yani bugün işte ona saldırdılar, belediye başkanı çıktı, kendi tarafında yaptı, benimle işim yok dedi, bizi şey yapmıyor. Doğru söylüyor. Bu yerin belediyeyle hiçbir ilişkisi yok. Mustafa Demir başkanımı rahat bırakın bak. Hiçbir suçu yok. Belediye eskiden buraya sahibim demişti ama gördük ki sonradan orası belediyenin değil, bakanlığın yeriymiş. Belediye, bir sürü millet belediyeye laf söyledi. Ben buradan böyle bir ortam yanlış anlaşılma olduğu için Sayın Başkanımdan özür diliyorum. Çünkü benim amacım öyle bir şey değil ama insanlar dediğim gibi işte bilgi sahibi olmadan hemen fikir sahibi oluyorlar ve yanlış fikirler edinip saldırıya geçiyorlar.